Evet, bu da bizim bina. Bu bina 2 yıllık bir bina. Çekmece Mahallesi. Genelde buralar yeni yapı. Maalesef bu bina da ağır hasarlı, yıkılacak. Çoğu buradaki binalar öyle. Hani yeni, eski hepsi gitti. Bu binanın 5. katında oturuyorduk. Bu gördüğünüz yıkılmış olan yer, açık olan yer. Çok şükür hafif yaralarla atlattık. Üstümüze dolap düştü, hafif tavan çöktü. Öyle kurtulduk. Binanın alt taraftaki katların duvarları hep çöktü zaten. Bu da 2 ay oldu. Yıkılmayı bekliyor. Sıra gelmedi daha. Yıkılmakla kalmadı. Bir de yandı. Birileri yakmış gördüğünüz gibi. Birileri tarafından girilip yakıp kaçtılar dediler. Niye? Dertleri ne? Amaçları ne bilemiyoruz tabi. Yani hem depremi hem yangını gördü binamız, zavallı binamız. Sağ olsun itfaiye ekipleri geldi. Bu şekilde müdahale etti. Tabi yıkılacak bir binaya ne yapılır? Yani maalesef bu şekilde binamız kaldı. Ve son hali bu. Binanın dış hali bu. Tabi içerisi daha kötü. Maalesef binamız bu şekilde yandı, bitti, kül oldu, yalan oldu diyeceğiz artık. Çok şükür kimseye bir şey olmadı. Bu da binanın, yani kendi evimizin içi. Normalde yukarı çıkmak çok zor. Merdiven diye bir şey yoktu. Zaten ben çıkamadım. Kolum kırılmıştı. Arkadaş çıktı, öyle baktı. Bu ilk depremde öyle gördüğünüz dolap, bu üst taraf hep burada üstümüze düştü. Başım yarıldı o zaman, kolum kırıldı. Çocuklar kurtardık bu odaları. Zaten girilmiyor. Dolap kapalı, kapatmıştı. Bu ilk depremde böyle olmuştu. Tabi sonraki depremlerde iyice gitti. İyice çöktü. Bu da çocukların odası. Çocuklarla beraber bu yazıları, resimleri yapmıştık. Maalesef şu anda duvarın hali böyle.
Bu da evin son hali. Bu da diğer evden, yan komşunun evinden çekilmiş. Yani duvarlarımız hep birbirine doğru yıkılmış. Hepsi bir olmuş. Gördüğünüz gibi bizim binada bu şekilde. Buralarda böyle. Burada da böyle bir anımız oldu. Artık yeni bir ev, yeni bir hayat bizi bekliyor. 20-30 yıl sonra yaşarsak tabi bunları anı olarak bir daha izleriz. Mahallenin işte son durumu böyle. Maşallah. Koyunlarımız Kurban Bayramı'na hazırlık yapıyor galiba. Burası işte Defne Belediyesi'ne bağlı Çekmece Mahallesi oluyor. Burası da böyle. Yani bu taraflarda çok ölüm olmadı. Yani binalar yıkıldı. Hasarlı binalar oldu ama Antakya gibi merkeze yakın olan mahalleler gibi olmadı. Sol tarafta da yine kalanlar var. Evine yakın olanlar burada kalıyor. Buralar Çekmece Mahallesi'ne giden cadde yol oluyor. Buradaki binaların da çoğu hasarlı. Yine yıkılacak. Şu an yıkılmış olanlar enkazları kaldırıldı. Buradaki yol bizim mahalleye gidiyor yine. Sağda solda çadırda kalanlar var. Evine yakın olanlar.